Kaç kişi lan bunlar?
Oh. Fena denk geldi. Burası iki katlı bir yer.
İşte Honda'lar var.
Güzel bir yer. Ay, üstte Honda'lar.
Falan var üstte.
BMW'ler alt katta.
Aşağıda da BMW var.
Bugün video çekemedik. Bayağı kilometre yaptık.
Vallahi bayağı yaptık ha.
Yani yolda 200'ü geçtik, 220 falan motorla ve arabayla takip yaptık. Özkan, yol neden kapandı sence?
Ulan burada da bizim Türkler kendini belli ediyor.
Tek bir şey olur yani. Varsa Türkler vardır, hadi yola giriyoruz. Beyler bizim düğün bizim değil ama katılacağız, yapacak yolu kesmişsiniz, gidemiyoruz. <laughs> Ha ya. Vallahi YouTube'a çıkmıyoruz, kusura kalmayın. Doğru doğru, bugün bayağı bir sürat yaptık yani seninle, aynen. Şöyle bir kameraya bak bakayım canım. Eyvallah. Hadi. O her tarafı motorcular var. Kesin bugün bir gün. Arkadaşlar selam. Bugün çok güzel bir video içeriği yapacaktık. Tabii Almanya'da Özkan'la beraber şu an kamerayı tutuyor. Araba videoları çektik bugün. Çok yorumlar gelmiş. Tamam, devam et. Özkan nasıl gidiyor? Ha bana bak, sinyal vermeyi unutma. Ben seni takip ediyorum, tamam mı?
Ha tamam. Tamam da aramaya geçince şeyi kapatıyor. Ekran görüntüsünü kapatıyor ya.
Ha okey, tamam. Okey.
Dur ama şey. Senin navi çalışmıyor değil mi şu an?
Nasıl?
Navin çalışmıyor değil mi şu an?
Dondu ya. Bir sıkıntı oldu.
Hadi ya.
Ya. Ya durup şöyle 5 dakika ayarlamam lazım bir yerde ya da o evet, sinyalini verdin, okey. Ha buradan gidiyoruz, tamam.
Ya.
Ha geldi lan.
Senin navi var değil mi şu anda?
Ya navi var.
Şeye kadar biliyorum. Hanau girişine kadar biliyorum. Oraya kadar seni götürebilirim. Ondan sonra sana teslim ederim.
Tamam, oraya kadar biliyorsan söyle.
Tamam, otobana çık. Şu an tabii buraları bilmiyorum. Bu şu an MediaMarkt'ın oradayız. Beni geçsene. Beni geç.
Ha, kaç kişi lan bunlar?
Oh. Fena denk geldi. Şey istersen katıl bunlara. Terk et beni. <laughs>
Oğlum bunlar almıyor ki, bunlar almaz aralarda. Ha zor bulsun lan Mustafa.
Özkan diyorum. Yo, bunların çeteleri var biliyorum canım. Herkes almıyorlar. Ya.
Ama başka motorlar da var orada baksana.
Ya şaka gibi bugün iki defa kapalıydı. Bugün de gittik. Geçen hafta da gittik, kapalıydı. Video çekemedik. Geçen hafta bayramdı değil mi bu arada? Geçen hafta bayramdı. Geçen gittiğimizde pardon. Yine cumartesiydi.
Geçen bayramdı.
Bugün ne var? Neden kapalı? Ha, video da çekemedim biliyor musun?
Ne bileyim ya.
Video da çekemedim izleyiciler için.
Bakmak lazım.
Sonuçta hani arkadaşlar kusura kalmayın. Yani sizler için biz iki defa geldik. Oo, Mustang'ler de var. Harika araçlar var.
Ya bir şey var herhalde. Baksana hepsi bir tarafa gidiyor ya.
Bu hafta 4 gün boyunca öyle müzeler falan bedava gösteriler var. Frankfurt'ta geçen laser gösterisi falan vardı. Olmasa gideriz. Belki video falan çekeriz, bilmiyorum. Tabii vakit bulabilirsek.
Hadi gidiyoruz.
Evet, bugün motor videosu çekecektik ve motorcuları gördük. Arkadaşlar yine cumartesi gitmiştik. Kapalıydı. Bayrama denk gelmişti. Bugün de bayram falan değil. Bugün neden kapalı bilmiyorum. Her tarafta motorcular denk geldi bugün. Yani sizlerden istek geldiği için bu videoyu yapmak istemiştik. Yorumlarda hani Almanya'da herkes araba videosu çekiyor. Kimse hani motor videosu çekmiyor. Abi çekersen sen bizim derdimizi anlarsın. Yine bir arkadaşımız, yine bir kardeşim, abim yarış motorları çekersen çok sevinirim. Yine başka yorumlar da oldu. Yine başka bir yere daha gideceğiz. Ya bayağı da kilometre yaptık da Hanau'ya gittik. Şu an Aschaffenburg'a gidiyoruz. Oradan Großwarstadt'a gideceğiz. Yani bugün sizler için bu videoyu çekmek istiyorum ve çekeceğiz herhalde İnşallah.
Yani madem dedim hani yorumlarınızda her şey yani yazabilirsiniz. Her konuda yazabilirsiniz. Buraya merak ettiğiniz ne varsa madem bu sözü verdik sizlere. Dediğim gibi arkadaşlar ben elimden geldiği kadar yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Zaten videolarımın altı yorumlara bakarsanız görürsünüz bunu. Yani sizler de lütfen yorumlarınızı paylaşın. Tabii değilseniz abone olmayı unutmayın ki bir sonraki videoları da izleyin. Özkan tamam şeye gerek yok Navi'ye. Bundan sonra zaten biz de geldik zaten sayılır.
Ya ben de telefon açık zaten de.
Yok Navi'yi kapatabilirsin yani sıkıntı yok. Ondan sonrası bende. Tamam hadi görüşürüz orada.
Kapatma lan. Telefonu kapatsam mı?
Yok seninle görüşürüz. İrtibatı kesiyorum. Konuşmuyorum seninle. <laughs> Gerçi konuşayım motorda uyursun falan. <laughs> Evet bugün bayağı bir adrenalin yaptın. Bayağı bir 200 falan yaptın yani. Evet iyiydi. <laughs>
210 orada 2 attım ya.
Doğru doğru. Bugün bayağı bir sürat yaptık yani seninle. Aynen. Şöyle bir kameraya bak bakayım canım. <laughs> Eyvallah. Hadi. O her tarafı motorcular var. Kesin bugün bir gün. Ya bu motorcularla ilgili bir gün var herhalde. Bugün ben Özkan'ı salmıştım. Dedim yollara ama. <laughs> Özkan. Yol neden kapandı sence?
Ulan burada da bizim Türkler kendini belli ediyor.
Tek bir şey olur yani. Varsa Türkler vardır. Hadi yola giriyoruz. Evet arkadaşlar. Türkler varsa <laughs> yani bunu çok tabii gurur duyarak yapmıyorum ama <laughs> söylemiyorum. Sanki bu düğün bizim düğünmüş. Çünkü kapanmış artık. Yapacak bir şey yok yani. Bu kadar araba ne yapıyor şimdi? Evet. Beyler bizim düğün bizim değil ama katılacağız. Yapacak bir şey. Yolu kesmişsiniz, gidemiyoruz.
5 dakika öyle.
Aa ya ya. Vallahi YouTube'a çıktınız, kusura kalmayın. <laughs> Ya. Hadi bakalım. Hadi devam ediyoruz. Evet. Kendi düğünümüz gibi hani oynadık. Oynamadık gerçi de. <laughs> Mutluluklar. Şu an YouTube'dasınız. <laughs> Hadi. Hadi görüşürüz. Aa, bu arada aynam düşmüş. Şimdi fark ettim. Evet, onu tamir etmem lazım yoksa bu şekilde yola devam edemem. Evet. Benim tabii acil sağ tarafa çekmem lazım. Evet, şurada aynayı tamir edelim çünkü düşürmek istemiyorum. Kırarsam kötü. Özkan bekle.
Ne oldu?
Düşmüş.
Düştü mü?
Baksana.
Kendi kendine.
Yapıcı takacağım onu. Kapatsana motoru. İyi fark etme yoksa gidiyordu. Bu arada şans, herkes motorcular dışarıdaydı. Arkadaşlar tabii motordan duyulmuyor ama istedim ki yollara ben Özkan'ı vereyim motorda. Bugün motor günü, bilmiyorum. Bayağı gruplar vardı. Daha Türkler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tabii çok gurur duyarak bunu söylemiyorum ama ya bizim neşemiz başka bir şey. Yine de güzeldi. Tabii normal olması gereken bir şey belki ama. Evet. Burada BMW ve Honda. Müllere geldik. Şuraya arabamızı park edelim. Ya. Ozi.
Bugün bir şey var.
Efendim?
Bugün kesin bir şey var diyorum. Bir yerde bir organizasyon mu var? Ne varsa artık. Abi normal değil ya.
Kesin değil mi? Motorla ilgili.
Abi bunlar cumartesi açık, ben biliyorum ya. Bugün pazar değil değil mi? Bugün cumartesi.
Abi burası da kapalı. Şayze.
Bugün cumartesi değil mi?
Bugün cumartesi abi.
E tamam abi, bugün bir şey var demek ki. Bir yerde organizasyon var yani.
Arkadaşlar selam. Bugün çok güzel bir video içeriği yapacaktık. Tabi Almanya'da Özkan'la beraber şu an kamera tutuyor. Hep araba videoları çekiyorduk. Tabii çok yorumlar gelmiş bize. Ben dediğim gibi her konuda bana yazabilirsiniz. Yani elimden geldiği kadar video çekmek istemiştim. Abi eğer bizi anlarsa sen anlarsın. Kimse motor videosu çekmiyor. Herkes araba videosu çekiyor. Sen yaparsın bu işi dediler. Biz 2 hafta önce gittik de bayram vardı. Onu halledemedik. Tabii çekemedik. Bugün de yine cumartesiydik. Aslında normal kapalı olmaması gerekiyordu. Gittiğimizde Hanau kapalıydı. Bayağı da yol yaptık. Şu an Grosswallstadt değil mi? Şu an aynen buradayız.
Ya Grosswallstadt'ta.
Yani Aschaffenburg'a yakınız. Dedik burası açıktır. Ve Honda var.
BMW Honda'nın hem satış bayi hem servisindeyiz ama maalesef burası da kapalı bugün.
Yine başka bir arkadaşımız abi yarış motoru çeker misin? Zaten gittiğimiz yerde hem yarış motorları vardı. Onun dışında çapırlar vardı. Yeni ve eski araçlar da vardı. Yani motorlar da vardı. Bugün video çekemedik. Bayağı kilometre yaptık.
Vallahi bayağı yaptık ha.
Yani yolda 200'ü geçtik, 220 falan motorla ve arabayla takip yaptık. Ne yapacağız biliyor musun? Söyleyeyim mi? <laughs> Bu videoyu <laughs> ya başka bir video arkadaşlar birleştireceğiz ya da bugün Özkan'la yine motor videosu çekeceğiz.
GS mi çekeceğiz?
Bu da artık bir fragmanı olsun. Öyle diyelim. Doğru mu? Tabii benim arabalardan beraber çekim yaptım. Özkan'la beraberiz. Özkan bir maceraya başlamıyorduk ve diksiyonum bozuldu abi, gitti.
Başlayamadık bugün.
O neydi ya? Şaka gibi.
Bugün başlayamadık.
Kapalı.
Abi şansımıza ben anlamadım bugün ne olduğunu ya. Bugün herhalde bir yerde bir organizasyon var kesin çünkü yolda da bayağı biz şeyler gördük.
Hı.
Motorcular gördük. Çapır olsun, diğerleri olsun.
Şey var zaten.
Çeşit çeşit. Bir yerde bir şey var abi kesin ama biz bilmiyoruz onu, araştırmadık.
Yok, 4 gün boyunca Frankfurt çevresinde eğlenceler var. Ama sadece Frankfurt'a ait.
Aynen.
Belki onun için neden kapalı bilmiyorum.
Var var. Çünkü ben daha önce buraya da geldim. Hanau'ya da gittim. Yani o Hanau'daki Yamaha Triumph servisi hem satış bayi hem servis.
Ya. Evet. Ya.
O da açıktı. Bu da işte Honda'nın bir de BMW'nin
Hı. Arkadaşlar ayın 18'inde buranın bayramıydı.
satış artı servisi.
Yani işte Hazreti İsa'nın, yani Mesih'in işte göğe, semaya çıktığı bir yani bunların şey, nasıl diyeyim size, bayramın öncesi arife mi oluyor? Bunların arifesi gibi bir şeydi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama bugün hani bayramla alakası yok. Cumartesi normal açık olması lazım. Hay Allah. Bir saniye. Burada saatleri yazıyor abi. Samstag. Saat 1'e kadar diyor abi. Ay şayze.
Ha, demek o zaman o da 1'e kadar.
Aa!
Gel bak.
Bir yere kadarmış arkadaşlar.
Cumartesileri 1'e kadarmış.
Evet, şu an Müller'deyiz.
Şansımıza küselim ya.
Bakın içeride baya bir canavarlar var. Ya bunun ikinci katları var.
İkinci katta Honda'nın sıfır motorları var.
Bu arada senin motor hangisi değil mi bu?
Bu benim motorun ya GS 1200 ama şey üst modeli mi?
1200 değil mi? GS 1200. Bu mu?
Yıl olarak.
Çünkü bayağı bir heybetli o yönden bakarsak. Aynen.
Bu Adventure ama ya. Benimkinden daha şey kasası, benzin şeyi daha büyük bunun. Ya neyse de işte nasıl kaçırdık ya.
Geniş duruyor.
Hiç aklımıza gelmedi bu muhabbet.
Evet, şimdi fark ettik. Saat 1'e kadar açıkmış. Bunu maalesef bilmiyorduk. Tabii içeride kıyafetleri olsun. Aksesuarlar hepsi var ama tabii göremiyoruz arkadaşlar. Kusura kalmayın. Yoksa burası iki katlı bir yer.
Üstte Honda'lar var.
Güzel bir yer. Aa, üstte Honda'lar.
62 binler falan var üstte.
BMW'ler alt katta.
Aşağıda da BMW var.
BMW'ler var. Ya.
Aşağıdakiler BMW'nin ikinci el satış. Şey, ikinci el motorlar.
O zaman şey diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu hem sizlere merhaba oldu. Çünkü uzun zamandır video çekemiyorum biliyorsunuz. Yani Türkiye'de sıkıntı oldu. Hepimizi üzdü. Ben bayağı haftadır video çekimi yapmadım. Hatta yaptıklarımın da editlerini yapmadım. Montajlarını yapmadım. Yani Türkiye'ce herkese üzüldük. Biz tabii gurbette burada da yıkıldık. Yani hepimizin acısı vardı. Bu bir fragman olsun artık.
Ya olsun, bir de şimdi şöyle.
Yani bir şekilde bunu çekeceğiz arkadaşlar. Sizler için çekeceğiz. Çünkü bayağı istekler olmuş yani yorumlar olmuş.
Şimdi ikimizin de başka işi olduğu için, ikimiz de başka işlerde çalıştığımız için hani şey hafta içi mesela birbirimizi ayarlayamıyoruz mesela.
Tabii de vardiya var. Tutmuyor. Ya.
Oktay hafta içi gündüzleri çalışıyor.
Ya.
Ben vardiyeliyim. Benimki sürekli değişiyor.
Ya.
O işte hafta aynı zamana denk getirmemiz gerekiyor.
Ve aynen.
Getiremediğimiz zamanda olmuyor. İşte bugün boştuk ikimiz. Yapalım dedik, geldik ama maalesef
Yani bayağı da bir yol kilometre, ne kadar? Bir 70 kilometre öyle gittik. Geri döndük, tekrar buraya geldik.
bir de geri geldik.
Yani bayağı bir kilometre yaptık arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim.
Ya
Yani bir 250 falan bulmuştur.
neyse, bir dahaki sefer artık ne yapacağız?
Yani bir 250 yaptığımız zaman 500 kilometre yapmış olduk.
Yap.
Diğer gidişimizi sayarsak. Evet. Diyorum ben Özkan'ı motor sevdasıyla tanımıştım. <laughs> Yani kurstayken. Tabii Özkan GS 1200'ünü aldı.
Abi baksana ya.
Yani o baba motor.
Bak bak. Kas ne hale geldi sinekten. <laughs> Almanya'da maalesef.
Evet. Zaten ben değil mi? Kuş herhalde.
Ya sinek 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 sinek, hepsi sinek bak.
Nazar yapmış aynı sinek.
Acayip böyle küçük küçük sinekler var. Nasıl oluyorsa çarpıyor her yer.
Ama bayağı süratle geldik yani, doğru.
Darma duman oluyor yani.
Tabii tabii. Yani bayağı süratle geldik.
Baksana leş gibi oldu ya motor.
Özkan canavar bu.
Evet. Bir fragman olsun arkadaşlar bu. Başka videoda görüşmek üzere.
Aynen.
Lütfen yorumlar arkadaşlar yazmayı unutmayınız. Yani her konuda yazabilirsiniz. Almanya'ya ilgili gelecek arkadaşlar olsun veya merak eden her konuda varsa. Hoşça kalın. <laughs> Görüşmek üzere.
İnşallah bir dahaki sefere.
Ya.